Sperm ve yumurta oluşumundan sonra üremenin nasıl gerçekleştiğini biliyor musunuz? Yumurtalar dişi üreme sisteminin yumurtalık kısmında oluşur. Yumurta olgunlaştıktan sonra yumurtalıktan ayrılır ve yumurta kanalına geçer. Yumurta, yumurta kanalından geçerken spermlere rastlarsa yumurta ve sperm hücrelerinin çekirdekleri birleşir. Bu olaya döllenme adı verilir. Döllenen yumurta zigot olarak adlandırılır. Zigot, anne karnında hızlı mitoz bölünmeler geçirerek embriyoyu oluşturur. Anne karnında gelişen embriyonun dokuzuncu haftadan itibaren el ve ayak gibi uzuvları oluşmaya başlar ve embriyo fetüs adını alır. Fetüs anne karnında gelişimine devam eder ve döllenmeden yaklaşık kırk hafta sonra bebek dünyaya gelir.